İyi iyi, nereden baksan iyi, buradan Kaan Ponti'nin ta cebine üç dinar sıkıştırayım.
İyi para ha. Volkan. Abi ben vurmuştum. Çünkü biz bu kızı böyle yetiştirdik.
Oh yeah.
Dedik ki Clem, bana bir şey olursa kafama sık. Çünkü ben onurlu bir zenciyim adamım. Bu şekilde yetiştirdik. Clem, listen to me. Clem, if anything happens to me, you just shoot me in the fucking, in the fucking head. Böyle. <laughs> Bir an zenci oldum. Şey yapmayın beni. Lee öldükten sonra ona yardımcı olan insanlar vardı. Soldaki orospu çocuğu yardımcı oldu. Kenny. Clementine bilmem ne bilmem ne. Ha, Kenny ile tekrar buluşunca e, Kenny ona ne gösterdi? Ne önemli? Dürüstlük. Determination. Determination'ın Türkçesi kendini bir şeye adayabilmek. Aile. I think it was family. Family is importante. Clem onu nereye götürdü? Evet, en son hatırlıyorum. Kenny'yi gördük. Bu karıyı gördük. Karının adını bile hatırlamıyorum. Bir de boşluğu gördük abi. Ben nereye yürümüştüm? Ben yalnız yürümüştüm. Kararlılık, determination, kararlılık. Teşekkürler. Ben boşluğa yürümüştüm. Evet, evet. Clem hayatta kalmanın nokta nokta noktaya dayalı olduğunu çok zor bir şekilde öğrendi.
Oh yeah.
Hocam Dying Light oynamayı düşünür müsün? Hayır, düşünmem. İnsanlara, insanlara dayalıdır hayatta kalmak. Ha, bu karıyı da hatırlıyorum. Evet. Hiç kolaylaşmadı. Ya camı açıyorum biraz havalansın diye. Eksi yirmi üç derece. Ananı avradını, pipim yok oldu ya. Hissetmiyorum abi. Benim pipim var mı şu an? Abi orada mısın? Orada galiba. Bilmiyorum. Ulaş Çatak açamam abi. Açamam abi. Açamam. Ee, olaylar hiç kolaylaşmadı. Clem, A J'in annesi dönüşünce onu ısırmasını engelledi. Nasıl engelledi? Yardım mı çağırdı, kafasına mı sıktı? Oğlum biz kafasına sıktık aslanım. Hayırdır amınım. Hmm. Clem hayatta kalanlar birbirlerine giriştiğinde ne yaptı? Kendinize gelin oçlar mı dedi? Yoksa kardeşim insanlık yok oluyor ne yapıyorsunuz mu dedi? Sanırım bebeği kullanmıştık. Evet.
Hırsızlığa gitmiş miydim? Gitmiştim abi. Hırsızlık yaptık. Hadi bakalım zenciler. Başlayalım o halde. Ya kardeşim hep bunu yapıyorsunuz. Ben açıyorum bunu çünkü ondan sonra chat dur. Ben göremedi, sen göremedi. Nasıl göremedi? Sen nasıl göremedi? Türkçesi yok mu? Yok amına koyayım. Yok amına koyayım. Biz İngilizce oynuyoruz çünkü çevirileri götlerinin kenarıyla yapıyorlar.
Hey.
Hey.
It's time. Get over here.
Vakti geldi, buraya gel.
I'll, uh, I'll start packing up.
Just a second bro. Why is there no fucking subtitle? Gameplay? No. Kurwa ja pierdolę. Audio video. Display subtitles on. Yes. Kendimi de şöyle uzaklaştırayım. Subtitle kaçırmayın. Apply kurwa. Cinco me parso.
Now, Javi, you need to hurry.
Abi acele etmen lazım.
Look, I'm not giving you shit, okay? I'm just...
Sana bir şey vermem, okey?
You weren't here when Dad was sick, okay?
Sadece...
I get it, but you need to fucking be here when he goes.
Ha.
All right, I'm just on my way.
Babam hastayken burada değildin. Ölürken burada olmak zorundasın. Yani öylesine söylemiyorum sana bunları. Gel aslanım dedi.
David! David, hey!
David Hay'i çeviriyorum.
Hey, David.
David ne haber oç?
I had to leave my car. It's traffic's just, it's backed up for miles.
Öldü baba galiba.
He's dead.
Evet, baba ölmüş. Sanırım başlangıcındayız zombi apokalipsin.
No. No. I, I, I tried. You're a piece of shit.
Elimden geleni yaptım.
You know that?
Göt veren piç.
One time. Just the one goddamn time that you needed to be here.
Sadece bir kereliğine. Ya denedik, gelmeye çalıştık, yollar tıkalı.
I tried. Please, I tried. <laughs> Oh, you tried. You fucking tried?
Oo, onu... Babuş.
Everyone's here. They've been here for days.
Herkes burada.
And where the fuck were you?
Günlerdir buradalar. Sen neredeydin lan?
We're there, all around him.
Hepimiz çevresindeydik.
People who love him all around him.
Onu seven herkes etrafındaydı.
And he's scared.
Ve o korkuyordu.
I'm seeing the panic in his eyes, and he's searching the room. ¿Dónde está Javier?
Gözlerindeki paniği görüyorum.
¿Dónde está mi hijo?
Aha.
I'm there, right beside him, holding his hand.
Javier'im nerede? Nerede benim çocuğum? Derken elini tutuyordum.
Like a good son.
İyi bir çocuk gibi.
And he doesn't even see me.
Ve beni görmüyor bile.
He doesn't even see me because He's looking for you.
Beni görmüyor bile çünkü seni arıyordu gözleri.
You don't think there's a million places you'd rather be?
Vur lan orospu çocuğu.
Well, go on then.
Vur lan.
Hit me. All right, if it makes you feel better.
Go on the peki cunt.
I deserve it. So you go ahead.
Yeah, I intend to.
Vuracak mısın lan gerçekten?
Uncle Javi?
Heh. Abi amca.
Why, why are you fighting?
Bu kim?
Selamünaleyküm.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Efendim?
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Allah Allah ya. Baba ne yapıyorsun? Alt yazı boyutunu büyütür müsün? Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bro? Niye siktin bizi şimdi? Çok teşekkürler abi.
I could hear you from inside.
İçeriden duyuyordum.
What's going on?
Oyun oynuyoruz, eğleniyoruz.
Don't worry, kid.
<laughs> Çocuklar da salak ya.
We're just horsing around.
Ya öyle güreşiyorduk.
Just a joke between brothers, you know?
Babamız öldü, eğleniyoruz.
Yeah, your uncle doesn't know how to take anything seriously.
Amcan hiçbir şeyi ciddiye almaz dedi. Orospu çocuğu seni.
Go inside, mijo. We'll be in in a minute.
Miho içeri gir. Az sonra oradayız.
Go on.
Gir gir.
It's okay.
Sıkıntı yok.
Inside.
Gir gir. Evet, Mexican Family'yiz galiba. Amerikanya'da. Al elini al al. Abi kardeşsiniz siz. Abi kardeşsiniz. Ne olacaktı?
I should call someone, pick up the body.
Birini arayıp cesedi aldırtayım.
Yeah.
Evet. Yehi de çevirdim. Yeh.
I love you, little brother.
Seni seviyorum kardeşim.
You know that, right?
Biliyorsun değil mi?
With everything going on.
Biliyorum abi, biliyorum. Biliyorum abi.
I know.
Kardeşler hiçbir zaman birbirini bırakamaz abi. Ne olursa olsun.
You think I was jealous of you.
Seni kıskandığımı düşünüyorsun.
No, I, I don't think anything.
Ha, hiçbir şey düşünmüyorum.
Well, I was.
Ama kıskanıyordum.
For a long time.
Hem de uzun bir süre.
You've lost more than I'll ever have. But maybe something good can come out of all this. 'Cause we need you here.
Benim şu ana kadar olduklarımın çok daha fazla, sahip olduklarımın çok daha fazlasını kaybettin.
It's time to grow up.
Belki de burada olman iyi bir şeydir.
You can't run from this. Not anymore.
Büyümen gerek lazım. Büyümen gerek. Ah.
I know.
Artık kaçamazsın falan filan.
You're right. I won't even argue.
Tartışmayacağım bile, haklısın.
I'll be around more, honestly.
Daha çok buralarda olacağım.
You can count on it.
Count on it, huh?
Bana güvenebilirsin.
I want to believe that. I do.
Buna inanmak isterim. Hakikaten.
Javi,
Kate.
I'm so sorry, Javi.
Abi niye herkesin çili var amına koyayım anlamadım ki.
I'm so sorry.
Çilli otomatik üretim mi bu?
Thank you.
Let's go inside.
Kız kardeşimizdir inşallah.
Your mom needs you.
Yok. Yormam dediğine göre karısı falan herhalde abimizin.
What happened?
Baldız baldan. Neyse.
Come on.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocuklar
I were the pipisiz. Hoş geldin abi. Abi babamız ölmüş, içeride cesedi var. Yemek mi yiyeceğiz amına koyayım? Real mi bu? Bu da annemiz mi? Anne tam bir bruja cadısısın ya. Anne, anne bile kızgın.
Mama.
Where were you?
Ay neredeydin diyor.
I tried.
Denedim.
I tried. I'm so sorry.
Hakikaten denedim. Çok özür dilerim.
He's gone, mijo. He's gone.
Gitti Miho. Öldü baban öldü.
He's in a better place, Mama.
Daha iyi bir yerde mamba. Şimdi gelecek baba zombi.
Uncle Hector's taking care of it.
What are the plans for the funeral?
Cenazede ne yapacağız falan filan konuşuyorlar.
He passed.
Ne ayarladık falan filan.
No puedo conectarme. Dicen que no hay servicio.
Bağlanamıyorum, çekmiyor telefonlar diyor. Hatlar gidik diyor. Yalnız baldızı var ya. Crusher'a vereceksin, parçalayacak.
You thirsty, baby? You want some juice?
Susadın mı canım?
Grandpa's cup was empty.
Oh my god, really? Susadın mı diyor.
You don't have to fill his cup up anymore, baby.
Meyve suyu mu istiyorsun diyor.
Grandpa is sleeping.
Dedemin, dedemin diyor bitmiş diyor.
No, Yaya. Pipo's awake.
O kurva. Kız aldı bardağı doldurdu. Ne oldu canım, susadın mı diyorlar. Ee, büyük babamın suyu kalmamış. Onu doldurdum. Artık doldurmana gerek yok. Büyük baba uyuyor, gitti gitti diyorlar. Çocuk da diyor ki yo vallahi ayakta. Lan çocuğu salıyor musunuz cidden? Herhalde şey diyorlar. Ay çocuk dedesini çok severdi. Ay yazık. Kurva ya pierdole. Bunlar cin çarptı falan zannediyorlar tabii şimdi. Çek bir, çek bir haç abi. Jesu Cristo mi hote halo hote hate. Baba ne yapıyorsun amık, kafama geldi.
Rafa, ¿cómo, cómo es esto posible?
Nasıl, nasıl oldu bu iş ya? Biz Doblo alacaktık. Enişte tam bir doblocu enişte.
Çekin lan şunu, çekin. Papa ne yapıyorsun papa?
Papá, papá, cálmate. Soy yo, David.
Baba sakin ol falan diyorlar ya.
Estás en tu casa, cálmate.
Ne yapıyorsun diyorlar ya.
Él está loco, él atacó a Héctor.
Eyvallah Savaş Kelez, eyvallah. Selamlar Mert'e.
Solamente está confundido.
Mama.
Aklı karıştı diyor annesi. Heh, sev sev. Ver orada parmağı. Ver abi. Baş parmağı ver.
Oh my god! Oh my god! Oh, it's okay. It's okay.
Mama, you're gonna be okay. You'll be okay, Mom.
Javi, help him!
David!
Onunun amı.
I'm sorry, Papa.
We need to go. We need to get her to the hospital.
E, götür hastaneye götür.
Gabriel, where's your sister?
Gabriel o. Gabriel porno izler gibi izliyor amına koyayım.
Keys! Where the fuck are the keys?
Bağırma lan.
Take that. Keys are on the dash. Mama.
Get the kids. Meet at the hospital.
Açsanıza chat'i pleblere de ya.
Don't take the highway.
Bunu konuşarak izlesin insanlar.
It's blocked.
Otobana gitme, otobanlar tıkalı diyor. Plebler de bunu konuşsun abi, konuşarak izlesin.
I'll bring the van around.
Where's Mari?
Gabriel'in anası sikildi.
Mariana!
¿Dónde estás?
Mariana, we have to go. Yaya's hurt.
Heh, kızı arıyorlar.
Come on, honey, we have to go.
No, no, no! No!
Aa, spoiler verecekler. Açma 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 açma.
No!
It's okay.
Açma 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 açma.
County General Hospital.
Unuttum ben onu.
I know the way.
Kapa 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 kapa. Bu da mı ısırıldı? Oh.
Oh, yeah.
Doblocu G G. Niye mavi abi? Alright. White Walker'lar arkadaşlar. Karşınızda. Herhalde bu aylar sonra.
Tell me when it reaches the campfire.
Daha önce hiç bu kadarını görmemiştim.
I don't think I've seen this many. It's definitely growing.
Yeah, not a great sign.
Sayıları bayağı artıyor. Evet, hoş bir işaret değil.
Damn it. I left my water bottle. Her just got there.
Oh, su şişesi su yolunda.
Just under four hours. Come on. We should keep moving while the kids are asleep.
Yeah.
Uyurken yola koyulalım.
Ne oldu abi şimdi baldızla biz mi kaldık? Abimiz nerede? Kardeş Velkoz'a dönmüşsün. Abi cici mi?
Looks like the herd is speeding up a little. I thought it was drifting southwest, but I'm not sure anymore. Every time I think we should just bed down somewhere and wait for it to pass, I can't shake the thought of us getting caught in the middle of it.
Devamlı hareket ediyoruz anladığım kadarıyla.
It just keeps coming. It's slow, but that almost makes it worse.
Kadın bir yere durup bekleyemeyiz diyor.
Makes it feel like we're in control.
Hey, you're the one with the notebook. I leave that decision to you.
Cool.
Kararları kız alıyor ha.
<laughs> Awesome. 'Cause I was just using this thing to sketch in. Was I supposed to be writing something down?
Haydi.
We'll figure it out.
We always do.
Yolunu buluruz. Her zaman buluyoruz zaten.
Hey, I'm gonna sneak a smoke.
Hadi bakalım.
I can't believe you found weed.
Ot mu?
Are you kidding? People were probably growing this before they realized they needed food.
Haydi. Çocuklar var, ot içme manyak karı.
You really think we should be smoking now?
Relax. Mariana's got headphones on and Gabe is drooling. I think we're in the clear.
Nasıl ya? Olay kokuyla alakalı değil mi abi? Birisi müzik dinliyor, öbürü de uyuyor dedi ya.
You want some?
No thanks.
Nah. No thanks. One of us should be sober.
Müslümanım, kullanmıyorum. En azından birimiz ayık olsa iyi olur.
<coughs> Don't judge me. Oh, when I found out David had kids, I told him, <sighs> I am not changing who I am around them. <laughs> And when he proposed, I reminded him that I'm not exactly stepmother material. <sighs> Case in point. He was reassuring, but...
Ha.
Oh, yeah.
David'e demiş ki çocukların olması sikimde olmaz demiş. Yani ben kendimi değiştirmem demiş. Ee, evlendikten sonra da tam üvey anne materyali olmadığımı gösterdim diyor. Babası alacaksın bordo bereleri, zombi mombi kalıyor mu? Bak on iki saatte tertemiz oluyor.
Oh, yeah.
Shut the fuck up. What the fuck? Apokalips'te taktik belli, bisiklete katana alacağız. Geçerken keseceğiz kafaları. Dur Ömer her şeyi düşündü bizim için. Niye oynuyorsun ki? Oh bro. I feel sorry for you. Dur Ömer videoları izlemek şey olsa gerek.
But, yeah, I could tell he was worried about it. <sighs> I knew he'd try to get me to change.
Beni değiştirmeye çalıştı ama başaramadı.
<laughs> Or at least he'd hope that being around the kids more would change me, you know?
David was mı?
I suppose it did.
Hmm, David inatçı biriydi dedik.
He was always stubborn like that. Even when we were kids.
Çocukken bile öyleydi.
He saw the world in a certain way.
Dünyayı farklı bir şekilde görürdü.
And he'd try and make you see it that way too.
Ve beni de öyle, ben- bana da öyle göstermek isterdi dünyayı.
So that's where Gabe gets it from. I used to talk shit about all those mothers who go on about raising their kids being the hardest thing in the world.
Demek ki hep o yüzden böyle.
Anneler hep böyle çocuk yetiştirmek zor derken hiç inanmazdım.
Gabe's making me start to think they had a point.
Gabe bana onların haklı olduğunu gösteriyor.
His mood swings are just... Oh, I don't know. Some days I just want to leave him by the side of the road.
Duygu değişimleri bilmiyorum, bazen yol kenarında bırakasım geliyor onu.
I'm joking.
Manyak karı.
<laughs> Jesus.
Şaka yapıyorum.
Obviously.
Ha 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 ha. Öyle mi lan böyle şeyler sürtük.
You really shouldn't say things like that.
I said it was a joke.
Yeğenlerim lan benim onlar.
It's half a joke.
It's all joke. Look, I love these kids, but I could do without Gabe reminding me I'm not his mother whenever he's pissed.
Çocukları seviyorum. Ama Gabe bana her sinirlendiğinde annesi olmadığını söylemese iyi olur.
He's a teenager. Puberty, hormones.
Ergenlik abi.
The second you start getting boners, the whole world starts to get dark.
Kebap Strong hoş geldin abi.
What are you talking about? Sounds delightful compared to dealing with bloody underwear.
Kaçırdım ya ne dediğini.
Christ.
Siki kalkmaya başlayınca her yaş her şey kararım dedi. Öyle bir şey dedi.
I realized that was an awkward transition. Sorry about that.
Kenara çöküm mü?
Oh, I can pull over. It wouldn't take a minute.
Bir dakika bile sürmez.
Wouldn't be worth it for just a minute.
Bir dakika olacaksa gerek yok.
Hmm. Uh, what's that smell?
Ne mi kokuyor? E, osurdum osurdum. Kate ot içiyor.
We're, um... We're smoking weed, Mariana. Well, at least Kate is.
Kate içiyor.
What? It, it's true.
I already know you guys do drugs.
That's a pretty severe way of phrasing it, Mariana.
Zaten uyuşturucu kullandığınızı biliyordum.
Don't tell Gabe.
He's the one who told me.
Gabe'e söylemesen iyi olur.
Oh, oh my god.
Eyvallah Sunka.
You're even smoking in the car now?
Arabada da mı içmeye başladın şimdi?
All right. Everyone roll the windows down before you all get contact high.
Kafanız güzel olmadan
Oh, yeah.
About to make a supply stop.
pencereleri açsan iyi olur. Ha, yörek koku videosuna gördüm. Okey. Mariana kızın adı oğlum. <clears throat> Mariana ayrı, Mariana ayrı. Bunlar Mariana demiyor zaten. Weed diyorlar. Yani Mariana da derler Amerika'da ama bunlar weed diyor. Ot diyorlar yani. Türkçe yaması var mı abi? İlle yaptıracak mısınız bana?
Dua mı ediyor abi?
You praying for our safety, Mari?
I'm praying I find a candy bar.
All right.
Çikolata bulurum diye.
What do we actually need?
Neye ihtiyacımız var?
Uh, a candy bar.
Su.
Uh, a water bottle?
All right. Well, let's start with some gas and move up from there.
Yakıt bulalım, oradan sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Hacı Unicorn. Of, müziği, müziği verdi, ben vuracağım galiba. Ver lan. Ne basıyorum E'ye var ya. Of. Oyuncu koktu buralar be. Of ne basıyorum. Of. Ya Kamil'in kafayı bir almışım.
Hey, where are you going?
Nereye gidiyorsun lan? Ergen.
Okay, that's cool. Have fun.
İyi eğlenceler.
Jesus. It never ends with him.
I hate when they fight like that. I really hate it.
Oğlum bu nasıl bir ortam ya?
It's like all Gabe wants to do is argue.
Ha bu da Gabe'e karşı.
Doesn't matter what it's about.
He takes after his dad.
Aynen babası. Aynen babası. Niye böyle dedik ki kıza?
At least you have your headphones.
En azından kulaklıkları var.
Yeah, the batteries have been dead for a couple of weeks.
Birkaç haftadır bataryası yokmuş kızın.
I mostly wear them to fool you guys.
Sizi kandırmak için takıyorum genelde. Aa kızı çok sevdim.
It's easier to stay out of it that way.
Seni gidi seni.
<laughs> You, you sneaky little...
Hep dinlemiş abi.
That's smart. That's pretty smart.
Kadın seks falan deyince duymuş.
Be nice to find some dinner.
In a junkyard.
<laughs> Yemek buldun geldi mi?
You never know. These past four years, people have been hoarding all kinds of shit in all kinds of places.
Dört yıl geçmiş abi.
Oh, and Mari, if there's any trouble, you'd find one of these cars.
Yeah?
Lock yourself in and don't come out. Not even once it's quiet. Just wait as long as you can.
Okay.
Bir şey olursa arabanın içine gir.
Good girl.
Bekle. Güzel taktik. Selamünaleyküm abi. E'ye basma oyunu mu bu? Ya niye konuşayım? Daha şimdi konuştum ya.
Waste oil.
Eyvallah Emrace.
No use to us.
Bulgaristan'a selamlar abi. Skype'tan konuşarak beni izliyorsunuz. Güzel fantezi acı. Ne var orada abi? Dürteceğim abi.
Okay. Now I'm sorry I did that.
Niye abi? Bir bak bakayım.
Oh, that's gross.
Ük. E, Ergen'le hiç konuşamayacağım şimdi. Çek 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 çek. Çek gaz çek. Ergen buymuş lan.
Come to Papa.
Gel bakayım babana.
Barely anything. I'll need to find more.
Daha fazlası lazım. Hadi bakayım. Abi.
Ugh, I don't think these tires would fit the van.
Niye tıklattırıyorsun bana o zaman? Telltale. Niye böyle salak hareketlerin var senin ya? Biraz anlatsana.
Some sort of fuel tank.
Ne var mı peki yakıt? Niye tıklattın abi? Allah'ım Telltale beni bitiriyorsun ya. Öldürüyorsun beni ya.
Looks like there's more to see up here.
Korkma korkma pusi. Pusi.
Any luck?
Some. But not enough.
Yeteri kadar olmasa da biraz topladık.
Gabe?
Gabe.
Hey, Gabe. Let's go take a look over there.
Gel lan buraya, erkeksin sen.
Gabe, stay close to Javi. Got it?
Oh, all right.
Oh, yeah.
Ben sana hesabımda kalan suratla attığım Morphe diye bir oyun vardı. Hatırlarsın belki oyun Türk yapımıymış ve yorumları başarılı bir gün oyunu düşünmüştüm. Baktım hiç. Bakmadım abi. Bakmadım. Kabul ettim mi onu bile hatırlamıyorum.
Hey, look. There's one they never took to pieces.
Good catch.
Sanki biz görmeyecektik amına koyayım. Aç baba.
Shit. It's locked.
O zaman kır baba.
All right. Here goes nothing.
Abi E'ye mi basacağız? Abi zor abi.
Fuck yeah.
Fuck yeah. M abi. Yine çok zor abi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gryffindor'a yirmi beş puan amına koyayım.
Look at all that fuel.
Gryffindor'a yirmi beş puan.
This is gonna take a while.
Gryffindor oley lan.
Locked. Oh well. At least it had some gas.
Onu niye kırmıyoruz peki? Bayağı iyi abi. Mantık ya. Oley lan. Hop bebe.
Shit!
O bok. dört yıl geçmiş. Hala korkuyor musunuz gerçekten? Q'ya bastırdı bu sefer. Ha, basamayacağım zannettin değil mi Telltale? Geri zekalı.
Looks like it came from in there.
Ha.
Gabe, stay close.
Sen Q'yu o aldatmaca şaşırtmaca. Vay seni vay vay vay.
Oh, yeah.
Tamam bakarım abi.
Açılmayacak.
Locked.
Ya ne kadar zekiyim. Ananı avradını ya. Aç abi. Aç.
Not gonna be able to pry this open. Damn it.
Abi niye tıklattın o zaman bana ya? Telltale sen sapık bir firmasın abi.
Might be able to get in through the hatch.
Sen sapıksın ya. Gerçek bir sapıklık var sende Telltale. Neden böyle bir şey yaptın abi? Açılmıyormuş da bilmem ne. İçkiliydim bilmem ne.
Ransacked a long time ago.
Allah'ım daha önce yağmalanmış diyor bana ya. Çıktır ya. Bunu niye hareket ettiriyoruz? Holy shit kurva. Gizli entrance bro. Heh, gir aşağıda varsa bir tane White Walker siksine beni. Güzel abi. W A S D abi. Onu açamadım, bunu açacaksın. Vallahi iyi.
Gabe, come check this out.
Ziyafet buldu galiba. Fazla heyecanlı. Berber lan burası. Değil mi?
Not the cleanest place.
Yok.
Oh, no muertos at least.
Muerto diyorlar abi şeylere. Anladık. Bunu yaz bir kenara. Muerto.
Just be careful.
Walker'lara muerto diyorlar. Çocukla hiç konuşasım yok ya. Ben bu çocukla hiç konuşmam abi.
Oh, yeah.
<laughs> Eyvallah. Aa, kıza şey bulduk.